Evet arkadaşlar, sıradaki komutumuzun adı offset, offset Face. E, bu komut tam olarak ne işe yarıyor? Offset Face adı üstünde e, bu sefer e, katı, mesela normalde biz senkron modellemede offset region komutunu görmüştük. Bakın buradaki komut. E, aslında yani offset region varken offset face'i çok kullanmaya gerek var mı bilemiyorum. Ama kullanımını şöyle görelim. Komut hala aktif bir şekilde e, her N X versiyonunda karşımıza geliyor. E, ne yapıyor? Şöyle hemen komutu bir resetleyelim bakın. E, komutun işlevi e, offset region'a benziyor aslında. Seçiyoruz bir yüzeyi ve seçmiş olduğumuz yüzeyi bakın offsetlenmesini sağlıyor. Gördüğünüz gibi. E, eğer dış kontürü seçersek gördüğünüz gibi e, tanjant seçili olduğu için komple bütün yüzeyleri seçti. Bu şekilde hem içeri hem dışarı offset yapabiliyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Eğer e, offset face komutuyla e, nedir? Offset region'da olduğu gibi e, şunu yapamayız mesela. Tek bir yüzey seçip şöyle göstereyim. Tek bir yüzey seçip bu yüzeyi e, sadece bu yüzeyi e, offsetleyemiyoruz gördüğünüz gibi radyüslerden dolayı. Veya bakın bu yüzeyi e, bu şekilde offsetleyemiyoruz. Veya işte buradaki diğer bir yüzeyi offsetleyemiyoruz. Şu yüzeyi iptal edelim. E, ama nedir? İki yüzeyi bu şekilde e, aynı anda offset yapabiliyoruz. E, offset face komutu da bu şekilde. Yani ben yıllardır N X kullanmama rağmen çok e, kullanmadığım komutlar arasında diyebilirim. Ama kullanımını da e, gördüğünüz bu şekilde arzu eden arkadaşlar kullanabilir. Bir sonraki komutta görüşmek üzere.